Sevgili arkadaşlar, İstanbul Kongre Merkezi'nde, İstanbul'da keyifli bir şekilde fuarın içinde hem zaman zaman konuklarımızı ağırlıyoruz, hem sizlerle röportajlar yapıyoruz. Bilginiz olsun, YouTube kanalında sadece kıymetli hocalarımızla değil, sizlerle yaptığımız röportajları da diğer videolara bakarak bulabilirsiniz. Keyifli yayınlarımıza devam ediyoruz. Şimdi İstanbul Haliç Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Zafer Utlu hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin için nasıl geçiyor fuar şu ana kadar?
Fuar gayet güzel ama öncelikle ben öğrencilerimizi ve ailelerini tebrik etmek istiyorum aldıkları puanlardan ve başarılardan dolayı. Belki sonuçlar 1 ile 1 milyonun üzerindeki bir rakam da olabilir ama hiç önemli değil. Her kademede, her aşamada tercih edebilecekleri bölümler, programlar var. Öncelikle bunları düşünerek çok gerilerde kalanların üzülmemesi, önlerde kalanların da kendi tercihlerini rahat yaşayabilecekleri için de fazla sevinmemeleri gerekir.
<laughs> Hocam şimdi bu sene bayağı bir doğal olarak baraj kalktığı için milyonlarca öğrenci bölüm tercihi yapabilecek. Üniversitelerin belki ilk defa bu kadar yoğun bir doluluk oranıyla akademik takvim başlayacak. Genel olarak bu sizi akademi dünyasında heyecanlandıran mı, endişelendiren mi, yeni şeyler yapmaya zorlayan mı? Nasıl bir etki yaptı sizde?
Öncelikle şunu ifade edeyim. Geçen seneki her ne kadar iki kere tercih verilse de ciddi anlamda üniversitenin bazı bölümleri boş kaldı. Aslında boş kalmadı da öğrenciler tercih etmediler istedikleri yerlere. Bir birikim ortaya çıktı ve bunun sonucunda da yaklaşık 3 milyon 250 bin öğrenci sınava girdi. Tabii burada baraj puanlarının kaldırılmış olması da bu sınavda çok büyük bir etki oldu. Ama bizim sistemimizde var olan sıralama olduğu için ister istemez bu sıralamaya bakarak öğrencilerimiz tercih edecekler. Bizim buradaki kendi açımızdan kendimizi yenilememiz açısından daha fazla öğrenciye hitap ettiğimiz için çok daha mutluyuz. Çünkü ciddi anlamda geniş bir kesim var ve biz bu kesime bir şeyleri aktarmak zorundayız. Onların kendimize çekmemiz gerekiyor. Birinci önceliğimiz bizim bu. Heyecanlandırdı mı? Evet, heyecanlandırdı ama şunu da kabul de etmek gerekiyor. Yani bu öğrenciler arasında da bir endişe de yaratabilir. Çünkü ciddi anlamda kontenjanlar belirli sayıda. Çok büyük bir kontenjan artışı gerçekleşemedi ve öğrenciler arasındaki rekabeti bu daha da hızlandıracak. Buradaki yapılacak en önemli şey aslında öğrencilerin kendi tercihlerini belirlerken şuna dikkat etmeleri gerekiyor. Biz öyle ya da böyle bir programa yerleşeceğiz. Ama ben üniversiteye bu yıl mı yerleşeceğim, gelecek sene mi yerleşeceğim? Birinci önceliğimiz bu olması gerekiyor. Eğer bu yıl yerleşeceğim dedikten sonra öğrencimizin artık hangi program, hangi bölüme yerleşeceği konusunda kendisinde sorularını sorması gerekiyor.
Evet.
Birincisi, bu soruların temelinde Ailesinin istediği mi, kendi istediği mi olacak? Ve de geleceğin istediği mi olacak? Bu üç kavramı iyi takip etmesi gerekiyor.
Bir de hayatın gerçeği var diyorsunuz.
Hayat gerçekleri de mevcut. Aile isteğini üzülerek de olsa onu bırakacaklar. <laughs> Ama diğer taraftan kendi isteklerini gelecekte bütünleştirmeleri gerekiyor. Ben bu gelecek tarafına çok daha fazla önemsiyorum. Önceliğimiz şu. Bir, dünyada değişmeyen tek şey değişimdir. Artık bu değişimin şu an konuşulan noktası değişimin hızı. Ve dünyada her şey çok hızlı bir şekilde değişiyor. Ve bu değişime her üniversite ayak uydurmalı. Üniversitenin ötesinde her birey ayak uydurmalı. Bundan 5 yıl öncesinde Metaverse diye bir şey yoktu. Bundan 5 yıl öncesinde sanal gerçeklik yoktu, arttırılmış gerçeklik yoktu. Vardı ama bilinmiyordu ama şimdi herkes bunları biliyor, bunları konuşuyorlar. Farklı bir evrene doğru gidiyoruz. Ve şu andaki gelen öğrenciler şunu unutmasınlar, kendileri hangi alanda olursa olsun 2040'lı yılların çalışanı olacak. Almış oldukları bu bilgiyi 2040'lı yıllarda kullanabilecek kapasitede olmaları gerekiyor. Onun için de gelişen teknolojiye, çağın ihtiyaçlarına ayak uydurabilen programları seçmeleri, bölümleri seçmeli ve üniversiteleri seçmelidir. Bu alanda yapılacak olan çalışmaları ve üniversitelerin etkinliklerini aktif olarak görmeleri gerekiyor. Bunun ötesinde yapacakları tercihlerde ister istemez kendilerini daha sonraki yaşamlarında sıkıntıya sokacaklarını unutmamaları gerekiyor. Tekrar ifade ediyorum. Bizim seçimimizi yaparken biz 2040'lı yılların çalışanı olacağız. Öğrenci bunu düşünmek zorunda. Ve artık bundan sonraki çalışmalarında bugünden itibaren sadece Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bir alanda değil, dünya sınırları içerisinde var olabilme becerisini kendilerinde göstermeleri gerekecek.
Hocam peki 2040'lı dünya derken şimdi uzak gibi görünüyor ama zaman da o kadar hızlı geçiyor ki ve anlamadan 2040'ta şimdi biz mesela direkt 2040'a geçsek büyük ihtimalle çok şaşırırız bazı konularda. Ama bunu adım adım yaşayınca insan böyle alışarak o geçişi yapıyor. Ama tabii ki sizin söylediğiniz bugünden yarına bir projeksiyon yapmaları gençlerin ve biraz oraları düşünerek adım atmaları. O zaman bölümler dışında kendilerine yaptıkları yatırım, kendilerini nasıl yetiştirdikleri herhalde asıl işin önemli kısmı.
Evet, kesinlikle.
Buralarla ilgili ne önerirsiniz hocam?
Şimdi gelecekte artık tek bir meslek olmayacak. Birçok meslek olacak ve insanlar multidisipliner bir çalışmaya odaklanmak zorunda olacaklar. Bunu açıkça da belirtmek gerekiyor. Yani bir insan makine mühendisi olabilir ama elektrik elektronikten de anlayacak, bilgisayardan anlayacak, insan kaynaklarından anlamak zorunda kalacak. Bu öğrencilerin analitik düşünme yeteneklerinin geliştirilmesi gerekiyor. Bu öğrencilerin yaratıcılık kavramları üzerine odaklanmaları gerekiyor. İnsan kaynakları üzerine odaklanmaları gerekiyor. En basitinden bir sunum yapma tekniklerini becerebilmeleri gerekiyor. Bir yazılıma ihtiyaçları olması gerekiyor. Bir kodlama mantığını bilmeleri gerekiyor. Eğer bunları kendilerinde bulundururlarsa sadece bir makine mühendisi veya sadece bir bilgisayar mühendisi veya sadece bir fizyoterapist veya sadece doktorluğun ötesinde daha farklı alanlarda multidisipliner çalışmaya da odaklanmış olacaklar.
Ama bunun temeli üniversiteden geçiyor. Üniversiteden sonra bu öğrenilecek bir şey değil. Evet. Üniversitede de öğrenilirken bu işlemin ne bileyim seçerken ben olsam kendi adıma söylüyorum. Biz bunu uyguluyoruz. Biz şu anda birinci sınıftaki tüm öğrencilere kesintisiz hepsine kodlama dersi veriyoruz. Hangi alan olursa olsun ve bu ders bizde zorunlu ders. Bu mantığı öğrencinin kavraması gerekiyor. Daha sonrasında ya arttırılmış gerçeklik nedir, sanal gerçeklik nedir, metaverse nedir, bunlar neler olacak diye onlara bakmamız gerekiyor. Diğer taraftan Endüstri 4.0 diyoruz. Sanayinin tamamen içerisinde, sektörün içerisinde ama öbür taraftan biz eğitim 4.0 var mı yok mu ona bakmamız gerekiyor. Bu eğitim 4.0'ın temelinde uygulama odaklı, öğrenci merkezli bir eğitim yapısı içermekte. Dolayısıyla bunu yapabilen üniversiteler var mı? Ben üniversiteden neler kazanabilirim'e bakması gerekiyor. Tabii bunların ötesinde bir de sosyal olarak kendilerini ciddi anlamda geliştirmeleri de gerekiyor. Çünkü sosyal olarak geliştirilen insanlar multidisipliner çalışmaya yatkın olurlar ve burada bir arada farklı kültürlerden, farklı mesleklerde insanlarla iç içe olabilirler.
Çağ ne gerektiriyorsa zaten onun içinde yoğrulabilirler.
Ve onun hepsini yerine getirirler diye düşünüyoruz.
Hocam peki biraz okulun ucundan kıyısından da değindiniz Haliç Üniversitesi'ne. Biraz daha derinine girelim istiyorum. Şimdi yeni bir kampüsünüz var. Çok geniş bir alanda bütün bölümler, fakülteler bir arada eğitim veriyorsunuz. Önce biraz azıcık da olsa kampüsten bahsedelim istiyorum.
Öncelikle biz kampüsünde 14 Şubat'tan itibaren yeni kampüsümüze taşındık. Yeni kampüsümüzde 197 bin metrekare kapalı alan. Ve burada yaklaşık olarak 200'ün üzerinde sınıf, dershane, laboratuvar var. Olimpik yüzme havuzundan, olimpik basketbol sahasından, 1500 kişilik kongre merkezinden, ayrıca bir de 400 kişilik yine kongre merkezi olmak üzere en az üniversite şu anda okulumuzda aktif olarak 15 tane amfimiz var ve bunların hepsi öğrencinin eğitim öğretim ortamına uyacak şekilde gerçekleştirdiğimiz ve şu anda hazır bir şekilde onları bekliyor. Diğer taraftan biz bir de dijitalleşme altyapısına çok önem verdik. Özellikle kampüse taşınırken tüm dijitalleşme altyapısını tamamlayarak geldik. Bunu sadece üniversitenin içerisinde iletişim veya dijitalleşme olarak düşünmemek gerekiyor. Eğitim öğretim ortamlarına çok aktardık ve hemen hemen her yerde bizim bilgisayar eğitimi üzerinde, bilgisayar odaklı yapılan sistemlerin hepsini biz oraya şu anda entegre etmiş bulunuyoruz. Sosyal alanlarımız çok fazla. Yani oraya biz şöyle diyoruz. All in one campus diyoruz. Her hepsi bir arada bir kampüs olarak bunu değerlendiriyoruz ve bize göre 5. Levent'te ve aynı zamanda ulaşımı çok kolay. Metroyla, işte otobüslerle, tabii ki bizim kendi servis araçlarımızla da bize göre merkezde bu kadar büyük bir kampüs yok.
Evet.
Bunu da açıkça belirtmek istiyorum.
Evet, evet.
Eğer öğrencilerimiz merak ediyorsa mutlak surette bir kampüse gelmelerini istiyoruz ki şu anda başladı 5 Ekim düzeltiyorum 5 Ağustos akşamına kadar biz öğrencilerimizi cumartesi, pazar kesintisiz sabah saat 9'dan akşam 19'a kadar onları orada bekliyoruz.
Gelsinler. Tercih döneminiz zaten başladı hocam. Devam edecek.
Tabii biz buradaki bu değişimleri gerçekleştirirken bizde bir eğitim felsefesinde de 2-3 yıldan beri gelen bir değişiklik var. Biz uygulamayı temele alan teknolojiyle bilimi birleştirerek öğrenci merkezli bir eğitim modeli, yani öğrenci merkezli öğrenmeyi öğrenme modelini ortaya koyuyoruz ki bunların tek derdi biz 2040'lı yılların öğrencilerini bu mantıkla yetiştirebilmek. Çünkü 2040'lı yıllar çok fazla değil. Kişi 2022'de girdi. 2000 yüksek okul olursa, meslek yüksek okul olursa 2024, bilemediniz 2026'da geriye sadece 15 yıl bile kalmıyor.
Mezun oluyor. Evet.
Düşünün bir 15 yıl önceki halinizi ama 15 yıl sonra siz bu edindiğiniz davranışları 15 yıl sonra kullanmak zorundasınız.
Tam olgunluk dönemi 2040'a denk geliyor hocam hemen hemen.
Evet ve oranın çalışanı, oranın yöneticileri bunlar olacaklar.
Çok güzel. Hocam çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Dediğiniz gibi çok hızlı, tempolu bir <laughs> röportaj oldu.
Evet.
Hocam öyle söylemişti. Biz de hemen 2 dakikada hallederiz. Haliç Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Zafer Utlu hocamızla beraberdik. Kendisi hem tercih dönemiyle ilgili hem üniversiteyle ilgili çok önemli bilgiler verdi. Röportajlarımız devam ediyor. Hocama bir kez daha teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Herkese başarılar dilerim.